P T T K P S S'siz Personel Alımı Başvuru Formu iki bin yirmi üç. P T T personel alımı Başvuru Formu doldur. P T T personel alımı konusunda vatandaşlar oldukça yoğun araştırma yapıyor. Her yıl ciddi oranda istihdam sağlayan P T T iki bin yirmi iki yılında da buna devam edecek gibi görünüyor. Yeni personel alımı konusunda henüz bir net bir açıklama P T T tarafından yapılmasa bile iki bin yirmi iki yılında yeni alımlar yapması kesin olarak öngörülüyor. Çünkü P T T iki bin yirmi üç hedefi olarak belirlediği istihdam ve şube sayısında artış yapma noktasında oldukça kararlı ilerliyor. Şube sayılarında artış yapılması aynı zamanda her branş için açık kadro ve personel alımı anlamını taşıyor. P T T personel alımı iki bin yirmi iki başvuru tarihi ne zaman sorusu da en sık araştırılanlar arasında yer alıyor. Son iki yıldır pandemi ve benzeri etkenlerden kaynaklı P T T tarafından alım yapılmıyordu. Normal şartlarda her yıl en az beş bin kişilik personel alımı yapacağını duyurmuştu. Bu noktada son iki yıl alım yapılmaması nedeniyle iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılında elli beş nokta sıfır sıfır sıfırdan fazla personel alımı yapması bekleniyor. Başvuru ve personel alımı detayları için henüz resmi bir açıklama yayımlanmadı. Kamu personel alımı iki bin yirmi iki. Kamu personel alımı iki bin yirmi iki başvuru tarihleri ve alım yapacak alanlar konusunda da oldukça sık araştırma yapılıyor. Bu noktada iki bin yirmi iki yılı için ilk kadrolu memur alımlarına dair detaylar belli oldu. K P S S elli beş puan şartı ile yeni bir kamu personeli alımı ilanı yayımlandı. Buna göre Yaylakent Belediyesi tarafından yapılacak bu alım için net başvuru tarihi ise beş Ocak iki bin yirmi iki olarak açıklandı. K P S S sınavına girip de elli beş puan ve üzeri alan herkes başvuruda bulunabilecek. Başvuru özel şartları için de doğrudan belediyenin resmi web sitesini ziyaret ederek ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. P T T personel alımı şartları. P T T personel alımı şartları hangi branşta alım yapılacağına göre farklılık gösteriyor. Bazı branşlar için ön lisans ve lise mezunu olmak yeterliyken, bazı kadrolar için ise lisans seviyesi talep edilebiliyor. P T T personel alımı başvuru formu doldur. P T T personel alımı başvuru formu doldur seçeneği artık aktif değildir.
Önümüzdeki süreçte yeni alımlar için güncel formların yayımlanması bekleniyor. İlk, p t t nokta gov nokta t r başvuru yap adresi üzerinden süreci takip edebilirsiniz. P T T İnsan Kaynakları bölümünden iş başvurusunu yapmak için buradaki ekranı açın. Personel alımı olduğunda karşınıza çıkan başvuru formunu doldurmanız yeterli. P T T Duyurular. P T T Duyurular sayfasına da doğrudan p t t nokta gov nokta t r üzerinden ulaşabilirsiniz. P T T ile ilgili en güncel bilgiler sürekli duyurular sayfasında paylaşılıyor. P T T personel alımı iki bin yirmi iki K P S S'siz başvuru ne zaman? P T T personel alım başvuruları H T T P S iki nokta üst üste bölü bölü w w w nokta teknoloji nokta com nokta t r bölü insan tire kaynakları bölü ekranından yapılmaktadır. P T T personel alımı iki bin yirmi iki başvuru tarihi. P T T personel alımı iki bin yirmi iki yılı içinde yapılması bekleniyor. Personel alımı kısıtlı sayıda olması beklentisindeyiz.